Alacağını. Bak bu kişi hak ettiği yerde biliyor musun?
Enis, köpeğine isim buldun mu? Köpeğin yerde bulduğun köpeğine isim buldun mu?
Babil. Ebabil.
Takip etmeyenler için anlatayım ki yani sen kim köpek yok benim, doğru.
Takip etmeyen yoktur. Sus bence.
Neden Ebabil olduğunu biliyoruz köpeğimin adının. Çünkü Ebabil kuşu galiba evinde hapis kaldı bir gün. Bu evinde hapis kalan ilk kuş mu Enis bu hafta?
Hapis değil. 2 gün camıma geldiler. Onları kurtarayım diye.
Bu camına gelen ilk kuş galiba bu hafta. Camına gelen ilk ikinci kuş.
İkinci kuş diyorum ya, ikinci kuş.
Camına gelen
Ne demek istiyorsun sen?
bu hafta camına gelen kuşları merak ettiğim için yayına bağlandım. Kusura bakma. Sabah Tümer'i falan görmeye başladım burada. Çığırımdan çıktım bir an.
<laughs> Ah, Sabat Ömer mi geldi? İlk canlı yayın onunla olacaktı. Ona söz vermiştim. Allah kahretsin.
Ve
Ama bir dakika, Sabah beni bir anda canlı yayına soktu.
işte
Ben izliyordum bunları. Özür dilerim.
Sabah Tümer magazinin kalbini tuttuğum Mücbir Sebepler programında Enis Arıkan'la beraberim. Ebabil köpeğinin adı oldu. Bu hafta camına çarpan kuşların listesi birazdan bizle beraber. Nasıl geçti kuşlar?
Ne kadar kötü bir oyuncusun ya. İki cümleyi bir araya getiremedin ya. Ege Ege hey edip durdun. Gel. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim Enis, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok iyi, çok şükür, çok mutluyum.
Saçların çok güzel, parıl parıl parıldıyor.
Teşekkür ederim. Kendi saçlarım.
Sosyal mesafeyi kurduğunu görüntülüyorum buradan.
Sosyal mesafe <laughs> kimle? İnsan olsa da kursam. Öpüşmeyi o kadar özledim ki Bartu.
Özledik be öpüşmeyi, yani ben karım var.
Bir kere ağızdan öpüşsek yetecek, anasını satayım, o da olmadı. Bu ne çilemiz be.
Öpüşmeyi özleyenler J'ye bassın arkadaşlar. Bakalım Enis yalnız mı değil mi bilmiyorum. Yani Enis, <laughs> bence sen yalnız kal, yani sen yalnız olduğuna Türkiye'yi inandırmalısın ya.
Yani nasıl inandırılıyor? Ne yapayım?
<laughs> Çok özür dilerim, ben aşırı inandım. Çok affedersin.
Odalara gidelim mi yani, tek tek gezelim istiyorsan. Hem de kaliteli bir ev görmüş olursun, lüks. Ha?
<laughs> Bana uyar valla. Ünlülerin evini geziyoruz arkadaşlar. Bu hafta iki tane kuşa sahiplik yapan bu muhteşem ev, bakalım başka hangi kuşlara yar olacak?
Fırında patates yaptım.
Enis, sen yemek yapıyorsun evde.
İnanamıyorum. Şu an üzüldüm senin için çok.
Sus, neler yapıyorum ben meğer bir de yetenekli çıktım. Aman Allah'ım. Bebek gibi. Her iş geliyor elimden. Bir şey diyeceğim. Niye yorum gelmiyor aşağıdan?
Aa, geliyor. Ben hepsini görüyorum. Sen de dondun mu?
Bende hiçbiri yok.
Saba Tümer yapmış olabilir. Senin telefonuna hacker girmiş olabilir. Erkan PTK'ya girmiş çünkü bu hafta. Belki seninkileri de girmiş olabilir. Dikkat et.
Ne olmuş Erkan Bey?
Kaç Erkan Bey sorma sorma boş ver. Saba Tümer kaç kuşmuş diyor.
Sabat Ömer mi diyor?
Evet. Saba Tümer diye okuyoruz değil mi? Bir kere de.
Sabat Ömer diye de yapıyor.
Saba Tümer. Çok sinirlenmiş seni gördüğüne. Canlı yayın bekartını benle bozduğun için.
Ya söz verdim ona bugün, ne kadar ayıp.
Hay Allah ya.
Ama ben biraz karaktersizimdir.
Ben de şu an ne kadar üzüldüm ya. İçim kıyıldı. İçim kıyılma.
Sen ne yapacaksın? Böyle evde her gece canlı yayın mı yapacağım? Boş boş.
Biz her gece canlı yayın yapacağız ve buradan parayı inşallah yakın zamanda vuracağız diye düşünüyorum.
Reklam alıyor musun kank?
Evet, bu hafta bizi Zeynep Bastık sunuyor. Bugün Zeynep Bastık'ın sunduğu mücbir sebeplere konuk olduğun için çok teşekkür ederim Enis.
Beni gönderiyor musun?
Yavaştan göndereceğim çünkü partneri...
Sen kimsin ya? Sen beni canlı yayına alıp beni kimler istiyor biliyor musun? Yemin ederim günde 10 canlı yayın teklifi alıyorum da çıkmıyorum. Sen kim?
Evet. Yani yetti. Enis Arıkan'ın evine giren kaçıncı kuştuk kim bilir bugün. Özer Bey gözüm üstünde.